Var, bende var. Ondan sonra Aydın'da bölgesinde var. Türkiye'de 5000 tane. Sizi de gördü ya biraz agresifleşiyor. Kızgınlık dönemi ya. Kızgınlık döneminde bakışlarımız biraz değişti tabii. İki tane devam var. Bir tanesi daha küçük. Onu Demre'ye eğitime gönderdim. Gitmek lazım işte. Şu yular vurdurmaya, ipine, çöpüne, şuna buna, şu kölesi. Ben arabanın içinde uyurum ama devemin bağlı bulunduğu damın iyi olması lazım. İyi olmadıktan sonra gittim orada dam bulamadım. Bindirdim kamyona döner gelirim. Bir ferdi bu. Benim bir oğlan bir kız evladım var. İşte üçüncü evladım da Aslan Bey. Bu ailenin bir ferdi. Benim bir oğlum bir kızım var. İşte üçüncü oğlum Aslan Bey diyebilirim. Bir de bunun küçüğü var. Kardeşi var. Ona da rahmetli babamın adını verdim. Kemal Bey diye. Kemal Baba diye pardon. Onun ismini de Kemal Baba koyduk. İşte her devenin kendine göre sahiplerinin isimlendirdiği isimler vardır.
Bu üstünü bu renkli çulları niye takıyorsunuz abi?
Tabii iyi bakıyoruz. Özel yer yaptık. İşte altında ısı tuğlası var. Kauçuğu bir ayrı. Ondan sonra işte kamyonete bindirip kamyonette giderken de işte kauçuk, halı falan yazar zaten. Çünkü değerli hayvan. Bir de sonuçta hayvan yani. Hayvanın hepsi önemlidir bizim için. Kedisi, köpeği, horozu ki deve de önemli. Bunlar da nasıl beslenmesi gerekiyorsa, nasıl bir ilgi alaka yapılması gerekiyorsa o şekilde o ilgi alakayla biz de elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Tabii birincilikleri var, kupaları var. Bayağı bir kupaları var Aslan Bey'in. Pehlivan yani öyle pehlivancılıkta tabii yenildiği zaman da oluyor. Yenilmeyen bir pehlivan olmaz. Şimdi adam dünya starı futbol maçı Barcelona gidiyor bir takıma yenilebiliyor. Öyle düşünün. Veya da yağlı güreşte bir pehlivan yıkılabiliyor, yenilebiliyor.
Evet.
Aslan Bey de tabii kaybettiği müsabakalar olmuştur ama işte %95'i de hep iyi güreşmiştir. Her şeyden önemli kültürümüzü temsil ediyoruz. Biz deve güreşini, yörüklük kültürümüzü, ben yörük çocuğuyum, doğma büyüme yörüyüz biz. Yörüklerin vazgeçilmezi sporu bu develer. İşte yazın yük çekmede şunda bunda kullanırlarmış develeri. Ondan sonra kışın da hobi amaçlı kültürü yaşatmak için güreştirirlermiş. Ama şimdi yük çekme işleri kalmadı. Traktörler çıktı, kamyonetler çıktı. Develer sadece genelde yani çoğunlukla şey için besleniyor. Güreş için besleniyor. Biz de bundan tad alıyoruz, zevk alıyoruz. O haz alıyoruz. O hazdan dolayı. Yoksa bunu maddi olarak parasına manasına bakıp da kimse yapmaz, yapamaz yani. Yapılmaz. Öyle söyleyeyim.
Şeyden dolayı bu yağlı güreşte pehlivanın kısmeti gibi. İşte normal güreşte de forması gibi, futbolcunun forması gibi, mayosu gibi, yani öyle düşünün. Bunda devenin olmazsa olmazı güreşirken illaki bu olacak. Hem kışın soğuktan koruyacak, çul, ondan sonra havut. Artık güreşirken de deveye destek verir bu. Oyunlarında, şunda bunda. Bu havut olmazsa olmazımız yani. Biz yapacağız. Şimdi elimizden geldiği kadar ömrümüz, bütçemiz yettiği sürece Allah'tan bir kaza bela, insan hayatı yarın ne olacağım belli olmuyor. Herhangi bir şey oluyor, bir olumsuzluk oluyor. Herhangi bir olumsuzluk olmadığı sürece, gücümüz, kuvvetimiz, sağlığımız el verdiği sürece biz bunu ailecek hep birlikte, hep beraber yapacağız. Zaten bir de bizim yağlı güreşte de var şeyimiz, tabanımız. Yeğenim var, Başal'da Bayram Aslantaş güreşiyor. Oradan bir pehlivancılık var. Derken deve güreşi pehlivancılığı falan. Ya bizim bu tutkumuz yani.
Benim dedemin de varmış da. Tabii onlar yaylaya giderken taşıma için.
Tabii endişe oluyor tabii.
Başına bir şey gelir mi, sakatlanır mı korkusu yaşıyor mu?
Şimdi bir derbi maç olacak. Tamam. İyi bir deveyle güreşecek deve. Akşam gidiyorsun, yatıyorsun, yattığın zaman sabaha kadar uyku tutmuyor seni. Acaba şöyle mi olur, böyle mi olur? Bazen yatıyorsun, rüyasını görüyorsun. Rüyanda görüyorsun, maçı görüyorsun. Bir kalkıyorsun, ne deve var, ne bir şey var. Hiç canlandırdığım bir şey yok. İnşallah o günü görmeyiz, yaşamayız diyelim. Ama biz ömrü yettiği sürece
Çocuklarım biraz.
bakacağız. Yani güreşi bıraksa bile yaşlandı diyelim. Yaşlanıyor şimdi bazıları böyle güreşi bırakıyor. Bazı arkadaşlarımız var böyle hiç deveyi bırakmadı, şey yapmadı. Devesi vefat etti. Götürdü bir mezar kazdı, gömdü. Orada ayrı bir mezarı var. Büyüğü gibi, şeyi gibi.
Evet.
Bu tabii yani eti de tüketilen bir hayvan olduğu için kimisi de kesiyor.
Tabii kesiyor. Şimdi atıyorum.
Senin için böyle bir durum söz konusu değil anladığım kadarıyla.
Şu anda öyle bir söz konusu değil. Öyle bir söz konusu değil. Tabii bu hayvanların güreşmeyenleri bazı şey sakat olabiliyor.
Kıyamaz ki ya.
Allah korusun bir şey oluyor. Ne yapıyor onu da? Götürüyorlar, kesiyorlar, sucuk yapıyorlar. Deve sucuğu meşhur.
Senin böyle bir seçeneğin yok. Sen hiç böyle bir şey
Ya hiç aklımdan bile geçmedi.
Kıymetli seyirciler, Antalya Kumluca'dan Salur Mahallesi Muhtar İbrahim Aslantaş'ın Aslan Bey önden güreşmeye devam ediyor. Çanakkale Ayvacık'tan Mehmet Ökten ve Ahmet Bilgin'in kasırga kendini müdafada tutuyor. Baş güreşleri bu şekilde açılın. Evet, aynı zamanda bu her iki deve Germencik İlçe Emniyet Müdürlüğü Kupası adına güreşiyorlar. Kıymetli seyirciler, kupa müsabakasında Aslan Bey tekrar önden inmeye başladı.